Ver.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Al götür. Gel al malzeme.
Bir dakika nedir mevzu arkadaşlar, bir saniye.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika nedir, nedir, ne, ne oldu ya,
Tamam ben.
Ya ya komiserim bir şey yok
nedir, niye bağırıyorsunuz ya?
Komiserim bir şey yok.
ortada.
Hı?
Ben federasyon başkanı. Arkadaş su götürüyor Bilecik'in şey malzemesi.
Tamam.
Ben aynı yöneticiyim de aynı zamanda.
E tamam.
Arkadaşlar sıkıntı mı var? Şey falan var.
E sıkıntı yok.
He? Geçsin geçsin arkadaşlar, siz şey yapmayın. Çok şey gelin alın bir de Mehmet Ali.
Ya fazla şeye gerek yok arkadaşlar ya.
Bu şekilde gerginlik yapma.
Ondan sonra geriliyor ortam.
Gerginlik yapma.
Benim benim
Bak geriliyor ortam.
Tamam.
size
Geç hadi konuşma, geç geç.
Gergin Mehmet Ali hadi germe.
Geç.
Hadi germeyin, germeyin.
dur geleceğim şimdi konuşuruz.
Hadi. Germeyin. Siz de arkadaşlar tanımıyorsunuz.
Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Bak geçen de orada olay oldu, basına çıktı ya.
Beyefendi arkadaşların bir şey yaptığı yok. Burada güvenlik için şeyde duruyor.
Yok tamam ama arkadaş görevli ama ya.
Şey yok. Basına basına burada görüntü şey vermez. Bak.
Bak geçen de burada aynı şekilde oldu.
Kibarlığı elden bırakmıyoruz. Tamam.
İl Genel Meclisi Başkanı'nda aynı şeyler oldu.
Tamam.
Abi yönetici ama içeri girmek için kart soruyor arkadaş.
Hadi. Tamam. Tamam.
Bir şey demiyor.
Bir şey...
Bak malzemeci o, suyu bırakıp gidecek.
Ama olabilir.
Dostum kart, e,
Olabilir.
Malzemeci olduğunu bilemez
kartını
Kartla girecek
o.
takın.
içeri. Sen daha iyi biliyorsun abi bu konuyu.
Kartını takın kardeşim.
Malzemeci olduğunu o bilemez yani.
Burada
Olmaz ama ya.
Yardımcı olacaksın.
sen yaratma polemiği.
Olmaz.
Yardımcı olacaksın arkadaşlar ya.
Ondan sonra ortam geriliyor, yapmayın ya. İşte federasyon başkanı.
Ortamı gelen de sen.
Amirim bu, kart, bu adama kart verilmez. Bu adam malzemeci. Görevli kartını verin. Malzemeci bu adam. Yani gerek yok. Ayıp ya. Her maçta emniyet, jandarmayla karşı karşıya geliyor. Bilmem ne. Lan adam devre arası oldu. Kartları bu lisans olmaz dedi. Bak. Bunu, bunun için demem ben.
Onu yatıracağız da para yatırma.
O, o ayrı o.
Ona para
Geçen bir futbolcu vardı.
Melih
Şey yapalım, gönderelim. İlişkiyi bozmayalım böyle.
yok tam.